Merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün desem de zaten bugünkü ikinci videom. <laughs> İşte bugün dünyayı ele geçirme oyunu üç. Geçenki videoda Yunanistan'ı ele geçirmiştik. Nükleer bomba atmıştık. Evet ben şimdi on sekiz ülke fethedeceğiz. Evet, bugün ise şu Bulgaristan'ı hiç olmasa da şu Irak'ı almayı planlıyorum. Bulgaristan'da deniz kuvvetleri çok fazla ya. Deniz nasıl lan? Dur bakayım. Donanma otuz dört otuz iki. Bağımsızmış la. Biz kaçız? kırk bir yirmi dört yirmi beş. Dur şunları falan basak da. Alırız ya. Hemen de bitecek değil. Siz yokken ben beklemedim oyunu. kırk bir kırk yedi otuz dört otuz iki. Ee, alırız ki. Bakın savaş, savaşa hatta. Gitsenize oğlum. Geç başladılar, ne diyeyim bilmiyorum. Hadi savaşın bakayım. Hayır. Kaybetmek mi? Neyi yendin lan? otuz dört otuz iki. Biz sıfır. Nasıl ya? Nasıl? Nasıl arkadaşlar ya? otuz dört otuz iki biz on beş otuz bitti. <laughs> Hmm. on beşi bassak. Abi biz bunu yenmiştik ya. Kesin yenmiştik saniyede. otuz dört otuz iki. Al. otuz üç nokta beş. otuz iki mi?
Abi bakın. otuz dört dokuz, otuz üç beş. Bu otuz dört otuz iki. Nasıl yenemiyoruz ya? Dur. Okay. Bir şey riske atmayacağım. Şunları bas. otuz beş yaptık. Şimdi şunu da bir... Ya ben saldırıyorum. Kaybedersek de kaybedelim. Haydi. Kaybetmek acısına gidiyorum lan. Kazanacağım diyorum. İnanmıyorsunuz. Kazanacağım. Nasıl? Nasıl ya? Kazanıyor muyum ben şu an onu anlamadım. Oh, kazandık. Ama ülkede asker kalmadı. <laughs> O bunlara bakırla petrol varmış. İyi. Evet, şu fabrikayı bir şeye bastığınızda bura açılıyor. Ve burayı fullleyin. Çünkü saniyedeki altınıza yansıyor. Ne? Yunanistan otuz altı. Abi siz deli? Deli misiniz? Gürcistan altı. Hepsini mi? Dur arkadaşlar, elimize geçerse. Gel ordunuzu ne diyorsun oğlum? Yunanistan. otuz altı mı? Abi ben iki bin lirayı nereden bulayım oğlum? Siz deli misiniz ya? Ne zaman gelir bunlar? Geliyorlar mı? Hadi çok para birik. Saniyede yirmi dört daha geliyorum. Arkadaşlar ben bir bekleyeyim, gelin ya. Evet arkadaşlar, bekledim. Cidden de Yunanistan'da çok fazla şey yapıyorlar. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar geçen bölümde dur şunları bir basalım çünkü ülkede ordu kalmadı.
Ülkede ordu mu kaldı ya? Dur bakayım. Asileri ezdim. Nasıl lan? Ne ara geldi bunlar? Ben bunların geldiğini de görmedim. Hasi gücü sıfır. Şey, geçen bölümde şeyi aldım ya. Kırgızistan topraklarımızı aldım ya. Kardeş ülke Azerbaycan niye almadı demiştiz. İşte kardeş ülke Azerbaycan'ı geri alacağız. Azerbaycan bize katılmak ister misin? İsterim ama Ruslar izin vermezler şimdi. Şimdi bunlar yirmi bir, yirmi bir yani kırk iki. iki yıldız. Biz otuz bile değiliz. Yani şöyle ne yapalım? Şöyle biraz ülke mi fethedelim? Hmm. Birleşik Arap Emirlikleri çok mu şey? Hmm. Bu ne lan? Neyse bastım ama. Bu ne arkadaşım ya? Bakalım şimdi olur mu? otuz altı daha. Of of. Ben bir beklesem ya siz. Hadi bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kardeş ülke Azerbaycan bize katılmak ister misin? İsteriz. Hadi tamam katılın. Evet arkadaşlar birleştik. Size yerel ordu da verelim. Evet en çok yerel orduyu buraya verdik. Dur bakayım. Alüminyum, cevher, petrol. Oo iyiymiş Azerbaycan ya. Arkadaşlar kattık, savaşmadık. Birleştik ya. Kırgızistan'la savaştık istemeler ama. Abi ya da Bulgaristan alacağız dedik. Allah Allah, bu uçaklar rastgele bir yere düşünce bize mi para veriyor? Bu nasıl bir saçmalık ya? Sonraki bölümde belki Romanya'yı alacağız. Hadi arkadaşlar bugün şu Kuveyt'i de alak da bitirek ya. İki yıldız. Yok, güçlüymüş. Abi bu Yunanistan hep işgal ediyorlar. Bizde iki bin lira nerede gezer? otuz altı. otuz. Hadi baba arkadaşlar ben Yunanistan'a bakacağım şimdi. Hatta dur. Ben şu Yunanistan'ı. Hadi dur ben şu Yunanistan'a bir kur. Evet arkadaşlar ben gelecek sandım. Bunlar hala gelmedi. Kıtta. Ana korkmuşlar la herhalde. En son bura otuz altı sıfıra inmiş. Hadi arkadaşlar bugünkü ikinci videoydu. Yani like atın, bu da patlasın.
Ama kimse like atmıyor ki. Ama herkes izliyor. İzlenmesi benim için önemli. Hadi baba Allah'a emanet olun.